Uzun bir süredir işlerimden dolayı çekim yapamadım. Şimdi serimize kaldığımız yerden devam edelim. Bu bölümde Android Recycler View'i öğreneceğiz. Şimdi zaman kaybetmemek için hızlı bir şekilde birlikte yeni bir proje oluşturalım. Öncelikle Visual Studio'muzu açıyoruz. Visual Studio'muzu açtıktan sonra buradan C Sharp bölümünü seçiyoruz. Daha sonra Windows bölümüne geliyoruz ve buradan Android'i seçiyoruz. Android'i seçtikten sonra buradan masaüstü olaraktan masaüstü olan bölümü mobil olaraktan değiştiriyoruz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bizim şablonlarımız gelmiş bulunmakta. Şimdi buradan Android uygulaması yani Xamarin olan bölümünü seçiyoruz. Daha sonra sonraki dedikten sonra buradan projemize bir adet isim verelim. Ders sıfır sıfır iki olaraktan bir adet isim verdim. Şimdi oluştur diyorum. Ve bize burada bu şekilde yeni bir sekmenin geldiğini görebilmekteyiz. Şu an boş uygulamayı seçiyorum. Android minimum sürüm olaraktan da Android beş sıfırı seçiyorum. OK dediğim anda projemiz oluşturulmaya başlanacaktır. Şu an projemiz oluşturulmuş bulunmaktadır. Şimdi bu bölümü şöyle küçültüyorum. Küçülttükten sonra çözüm gezgini kısmına geliyoruz. Buradan Resource klasörünün altından Layout klasörünün altına geliyoruz ve burada görmüş olduğunuz gibi Activity Main X M L dosyamızı görmekteyiz. Bunun üstüne çift tıkladığımız anda bizim Designer sayfamız gelecektir. Şimdi bize buradan varsayılan olaraktan Relative Layout sayfa yapısının geldiğini görebilmekteyiz. Biz bunu isterseniz istersek değiştirebiliriz. Şimdi biz bu dersimizde Relative Layout'u öğreneceğiz. Relative Layout içine eklenen görsel ögeyi bir diğer öge veya ögelere referans alaraktan dizer. Yani mesela bir tane buton eklediniz. Bu butonun sağına, soluna, altına veya üstüne başka nesneler ekleyebilirsiniz. Yani ona göre bir referans verebiliriz. Burada mesela diğer sayfa yapılarımızdan şöyle kısaca bahsetmek gerekir ise mesela Linear Layout vardır. Bir diğeri Grid Layout vardır. Ee, Android tarafında yani Android Studio tarafında genellikle kullanılan Constraint Layout mevcuttur. Şimdi biz bu dersimizde Relative Layout'u öğreneceğiz. Şimdi buraya bir adet araç kutumuzdan buton ekliyoruz. Butonumuzu eklediğimiz anda görmüş olduğunuz gibi sol üst köşeye bu şekilde eklendiğini görebilmekteyiz. Şurayı şu şekilde biraz küçültüyorum ve biraz yakınlaşmak istiyorum.
Bu şekilde görebilmekteyiz. Şimdi bu butonumuzu biz sağa, sola veya sağ alt, sol alta yerleştirebiliriz. Onu da şu şekilde gerçekleştirebilmekteyiz. Mesela sağ üst köşeye ben bunu yerleştirmek istiyorum. Onu da doğrudan X M L kısmından Layout Alignment Parent Right'ı Right özelliğini True yapıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde sağ üst köşeye yerleştiğini görebilmekteyiz. İsterseniz bunu alta da yerleştirebiliyoruz. Onu da şu şekilde yapabiliriz. Şunu right değil de e, left olaraktan değiştirmemiz yeterli olacaktır. Şu an görmedi. Bunu silip yeniden yazıyorum. Bu sol üst köşeye, yani bulunmuş olduğu konuma bu şekilde yerleştirebiliyoruz. Şimdi bunu bir alta yerleştirmek ister iseniz bunu da bottom özelliği ile bu şekilde sol alt köşeye yerleştirebiliyoruz. Şimdi bunu yerleştirdikten sonra biz bu e, kontrollerimize bazı özellikler verebiliyoruz. Mesela sağdan, soldan, üstten, alttan boşluklarda verebilmekteyiz. Mesela buradan hızlı bir şekilde göstermek için soldan bir boşluk ver, verelim. Mesela margin, margin dediğimiz anda sağdan, soldan, üstten her taraftan bir adet boşluk verecektir. Görmüş olduğunuz gibi burada biz layout margin dedikten sonra elli dp olaraktan belirttik. Ve dolayısıyla alttan ve e, alttan ve soldan elli D P'lik bir boşluk vermiş olduk. Şimdi bunu silelim. Margin e, left olaraktan mesela buna bir yüz D P'lik boş, boşluk vermesini istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde soldan bir boşluk verebildik. Şimdi bunu tekrardan başa alıyorum. Şimdi bir tane daha nesne ekleyelim. Aynı şekilde bir adet buton kontrolü daha ekliyorum. Bu şekilde bıraktığım anda görmüş olduğunuz gibi varsayılan olaraktan sol üst köşeye yerleştiğini görebiliyoruz. Bunu da hemen eğer dilerseniz bu buton kontrolünün hemen altına yerleştirebiliyoruz. Onu da şu özelliğiyle gerçekleştirmemiz gerekiyor. Öncelikle şunu e, silmeniz gerekmektedir. Layout özelliği dedikten sonra biz yerleştirecek olduğumuz e, nesnemizin I D'sini alıyoruz. Bu şekilde eklediğimiz anda o nesnemizin doğrudan altına bu şekilde yerleştirebiliyoruz. Buna da aynı şekilde, e, bir margin verebiliriz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir margin değerini vermiş olduk. Şimdi mesela bir tane daha buton kontrolü ekleyelim. Bunu da mesela, e, bu doğrudan görmüş olduğunuz gibi buton ikiye ikiyi referans alacak şekilde yerleştirilmiş olundu. Biz bunu aynı şekilde buton iki olaraktan belirtiyoruz. Ve daha sonra buna bir adet margin değeri veriyoruz. yüz D P olaraktan bir adet margin değeri vermiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi nesnelerimizi de bu şekilde yerleştirebiliyoruz. Şimdi bu nesnelerimizin bazı özelliklerini de değiştirebilmekteyiz. Onu da şu şekilde yapabiliriz. Buradan özellikler bölümüne geldiğimiz anda öncelikle son butonumuzu seçelim. Son butonumuzu seçtikten sonra burada görmüş olduğunuz gibi bazı özelliklerimiz mevcut. Mesela tekstimizi buradan belirtebiliyoruz. I D değerimizi buradan belirtebiliyoruz. Veya arka plan rengimizi, yani kontrolümüzün buradan belirtebiliyoruz. Mesela kırmızı olaraktan değiştirdim ve görmüş olduğunuz gibi arka plan rengini de bu şekilde belirtmiş olduk. Tekstini de giriş olaraktan değiştirdim ve bu şekilde de değiş, e, müdahale yapmış olduk. Davranış özelliklerini geçtiğimiz anda on click özelliği var. Bunu ilerleyen bölümlerde daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Yalnız buradan biz bu butonumuza bir on click olayı verebiliyoruz. Diğer özellik ise e, layout, height ve width özellikleri mevcut. Bunlar wrap content ve match parent olaraktan iki tane mevcut. Bize burada bir tane daha eklenmiş. Yalnız fill parent diye bir özellik var. Bu fill parent özelliği şu an kaldırılmış durumda. Yalnız Xamarin tarafında bu devam etmektedir. Mesela match parent dediğimiz anda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde e, altta tam kaplayacak şekilde yerleşmiş oldu. Aynı şekilde diğer özelliğinde match parent yapalım. Bu şekilde nesnemizi yerleştirmiş olduk. Bir diğer özelliğimiz, yani butonumuza ise üstteki butonumuza ise aynısını yapalım.
Buna mesela match parent yaptığımız anda görmüş olduğunuz gibi en alta bu şekilde yerleştiğini görebilmekteyiz. Bunun sebebi ise bizim vermiş olduğumuz margin değerinden dolayı, yani biz burada aslında buton ikiye bir margin değeri vermedik. Ondan dolayı doğrudan kendisini en alta bu şekilde yerleştirmiş oldu. Bunu tekrardan düzeltiyorum. Ve bunu wrap content olaraktan değiştirmiş oldum. Şimdi buradan devam edelim. Şimdi mesela doğrudan e, kendi nesnemizi, yani relative layout'a, şimdi relative layout'un özelliğine bir bakalım. Burada mesela I D değeri verebiliriz. Mesela e, bu şekilde bir I D değeri verdiğimiz anda doğrudan programımız hata verecektir. Sebebi ise burada aslında kendisi varsayılanda oluşturması gerekiyordu. Ee, oluş, bu tamamen Xamarin'den kaynaklı bir hata. Şu özelliği eklemesi gerekiyor. Yani at artı I D slash e, bizim vermiş olduğumuz ismi eklemesi gerekmektedir. Aslında olması gereken bu şekilde ve programımız da bu şekilde çalışacaktır. Şimdi bir diğer özelliğimiz, mesela burada diğer özelliklerimizin tamamını verebiliyoruz. Şuradan düzen kısmından stil bölümüne geliyorum. Stil bölümüne geldikten sonra buradan bir adet renk vermek istiyorum. Bu şekilde bir adet renk değeri vermiş oldum. Şimdi projemizi çalıştıralım ve yapmış olduğumuz işlemimizin sonucunu görelim. Görmüş olduğunuz gibi projemiz de bu şekilde açılmış oldu.